Sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz bahar? Sen doğmayan günü neyleyim? Neyleyim sensiz ben dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem. Mertemi istemem. Seni parlayacaksa parlasın yıldızlar. Sana yanmayan yıldızı semalarda istemem. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin. Senden okumayan bülbül olsa dinleme. Özlemim sen olacaksan yansın yüreğim. Sılası sen olmayan gurbeti istemem. Vatanı istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbimden. Senin aşkının ateşi yaksın. Senden gayrı başka bir aşkla kür olursa kalbim, bu kalbi istemem, ateşi istemem, koru istemem. Seni göremediğim vahalar bedevilerin olsun. Ben senin çölünü isterim, suyu istemem. Sana çıkacaksa durmaz yürürüm. Sonu sen çıkmayan yönü istemem, yolu istemem. Ben gönüllü bir köleyim, kulağımda güpem. Kalbini fethedecekse geçerim bin sinayı birden. Yoksa neyime? Bu fethi istemem, Mısır istemem, cihan istemem. Ben Sultan Fatih'im Önündeyim İstanbul'un um. Yakarım bu şehri yüzünde bir tebessüm için Yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığı istemem İstanbul'u istemem Ben bir garip Yunus'um Yazdığım sensin Andığım sen Senden gayrı bir aşka ben kalemi istemem kağıdı istemem. Ben senin ümmetinim. Sensin benim efendim. Senden gayrı. Senden başka efendi istemem. Sevgili istemem. İstemem.